iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminin başında on dokuz Mayıs Üniversitesi ve Samsun Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde açılan lise puanla öğrenci aldı. Mevcut yüz yirmi öğrenci bulunan okulda öğrenciler yazılım geliştirme, siber güvenlik, savunma, elektronik sistemleri ve elektrikli araçlar alanlarında dersler alıyor. Eğitim süresince öğrenciler üniversitenin laboratuvarlarından yararlanabilirken, kimi zaman da üniversitede öğretim elemanlarının derslerine giriyor. Lise hakkında bilgi veren on dokuz Mayıs Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Doçent Doktor Kemal Özcan şöyle konuştu.
Lisemiz bu yıl açıldı. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı başından itibaren e, dört bölümle açıldı. Bu bölümler yazılım geliştirme, siber güvenlik, e, savunma elektronik sistemleri ve elektrikli araçlar olarak güncel dört bölümümüzde hizmete girdi. on dokuz Mayıs Üniversitesi ile Milli Eğitim Müdürlüğü, Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortak çalışması neticesinde Atakum ilçemizde, Atakum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı bir okul olarak e, e, hizmete açılmıştır. Puanla öğrenci aldık. Karadeniz'in e, tek tek teknoloji lisesi diyoruz. Çünkü Karadeniz'de henüz üniversite ortaklığıyla, işbirliğiyle açılmış şu anki tek e, lisemiz. Dolayısıyla tabii bunların çoğalacağını düşünüyoruz. E, lisemizde özellikle e, Türkiye'de e, çok önemli dediğimiz savunma elektronik sistemlerine yönelik bölümler var. Elektrikli araçlar biliyorsunuz çok yaygınlaştı. Artık e, bunlara yönelik teknik eleman ihtiyacını karşılayacak bölümlerin oluşması gerekiyordu. Üniversitemiz bu altyapıya sahip olarak bu bölümlere de e, destek sağlıyor. Öğrencilerimiz üniversitenin imkanlarını kullanıyorlar, on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin. Dolayısıyla da üniversitemizin e, Mühendislik Fakültesi'nin laboratuvarlarında öğrencilerimiz eğitim alıyorlar. Biz e, öğrencilerimizin mesleki anlamda rahatlıkla iş bulabileceği bölümleri tercih ettik. E, piyasanın ihtiyacı olan, zaten şu anda e, Samsun'da da savunma sanayine yönelik de ciddi yatırımlar var. Türkiye'de de aynı şekilde. E, buna benzer bölümlerimiz e, tercih edildi.